Millet İttifakı ve Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu seçimlerden yenik çıkınca Kılıçdaroğlu eleştiri oklarının hedefi haline geldi. Demokrat Parti Genel Başkan Yardımcısı Cemal Enginyurt da seçim sonuçlarının değerlendirildiği canlı yayında Kılıçdaroğlu'na ve C H P'ye gelen eleştirilere yanıt verirken ismini vermeden Profesör Doktor Ersan Şen'e ateş püskürdü. C H P lideri Kılıçdaroğlu seçimlerin ardından partisinin başında kalmaya devam etti. Parti içinde yaşanan gelişmeler yakından takip edilirken bir yandan da eleştiriler ve hatta istifa çağrıları yükselmeyi sürdürüyor. Demokrat Parti Genel Başkan Yardımcısı ve İstanbul Milletvekili Cemal Enginyurt ise Profesör Doktor Ersan Şen'e canlı yayında çok sert tepki gösterip Kemal Kılıçdaroğlu'na hakaret ediyorsun her akşam. Senin neyine gerek? Bırak, C H P kendi işini kendi görsün. Ben Demokrat Partiliyim, benim neyime gerek şu an C H P'nin genel başkanının kimin olacağı? Diye konuştu. Cemal Enginyurt Sözcü T V'de gazeteciler Saygı Öztürk ve Deniz Zeyrek'in sorularını yanıtlarken seçim sonuçlarını değerlendirdi. Kılıçdaroğlu neden kazanamadığın ele alındığı sırada Cemal Enginyurt şu sözleriyle sert bir çıkışa imza attı. Çıkmış birileri, üstelik bunlar C H P'li olmayanlar, televizyonda adam bağırıyor her akşam. İsmini vermeyeceğim. Sana ne lan? Sana ne ya? Sana ne ağabey, sen neyi konuşuyorsun? Sen C H P'de üye değilsin, delege değilsin, sen dümenindesin. Sen Meral Hanım Cumhurbaşkanı adayı yapacağım dediğinde kabul etmiş bir adamsın. Sen dönüyorsun, Kemal Kılıçdaroğlu'na hakaret ediyorsun her akşam. Senin neyine gerek? Bırak, C H P kendi işini kendi görsün. Ben Demokrat Partiliyim, benim neyime gerek şu an C H P'nin genel başkanının kimin olacağı? Enginyurt konuşmasının devamında da seçim sonuçlarına ve Kılıçdaroğlu'na gelen eleştirilere yönelik şunları söyledi. Kolay şimdi tabii. İşin kolayı, nasıl olsa herkes Kemal Kılıçdaroğlu'na saldırıyor. Size ne oluyor? Sizin parti çok mu aldı? AK Parti yüzde kırk ikiden yüzde otuz beşe düştü. İşin bu kısmını niye hiç tartışmıyoruz? Milliyetçi Hareket Partisi olmasa Cumhurbaşkanı olamıyor Recep Tayyip Erdoğan.